Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir araç sulama kanalına düştü. Meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Kaza Haliliye ilçesi Kısas Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre henüz plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen bir araç Kısas Mahalle'den geçen D S'ye ait sulama kanalına düştü. Aracın kanala düştüğünü gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta yaralanan iki kişi olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralanan iki kişi olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Olayla ilişkili soruşturma başlatıldı.
Yok değil mi? Tamam. Tamam. Abi arka tarafta bir kontrol et. Yok abi. Bir şey yok değil mi? Yok abi. Tamam. Tamam.
Alternatif yok.